Bir görme engelli olarak Python öğreniyorum gün altı. Artık eğer e, bu değil, eğer kısmını tam olarak öğrendim. If, elif, e, bu değil, elif, else koşullarına hakimim ve istediğim gibi bunları yöneterek bir program yazabiliyorum. Tabi bu şu anlık temel seviyesinde olsa da bayağı koşulları yöneterek bir şeyler başarabiliyorum. Ve kaynaklarımı da arttırma ihtiyacı hissettim. Çünkü Yazbel'de bazı sayfalarda birçok kişi katkı yaptığı için yazılarda hafif farklılıklar vardı. Örneğin aralara başka komutlar eklemişler ve sonraki yazılarda bunu eklenmemiş olarak algılamışlar veya tam tersi ekledikleri kısmı bir kere daha anlatmışlar. Bu farklılıklardan dolayı ileriki aşamalarda zorlanmamak adına farklı kaynakları da aradım. Ve burada B T K Akademi ile sertifika almak için devam etmek istedim. Artık B T K Akademi'den de kendime bir şeyler katacağım. Sertifikayı tam alabilmek için en baştan, yani bildiğim şeyleri tekrardan izlemeye başladım ve bu da önceden öğrendiğim için biraz sıkıyor. Ama sanırım bunu bitirmem lazım. Evet, bugün de böyle olsun ve gün yedi ile yarın devam edelim. Takip etmeyi unutma. Çünkü yeni video yarın kanalda.